Orada bir planlama yapmıştık aslında. Birer maç Günay ve Uğurcan'ı Süper Kupa'da oynatacaktık. Uğurcan Trabzonspor maçında oynamak istedi. Tabii ki bir sonraki maç oynasak yine isteyecekti. Yani oyuncularımız hep oynamayı istiyor. Biz de bizim için çok önemliler, değerliler. Bütün oyuncularımıza bu süreleri veriyoruz. Ama Fenerbahçe finalinde Günay'la başladık ve burada da tabii ki hani geçen sene de onu daha önce de söyledim. Yani Türkiye Kupası'nı kazanırken yarı finaldeki Fenerbahçe maçında Günay oynamıştı. Finaldeki Trabzonspor maçında yine Günay oynamıştı. O yüzden biz bu maçları paylaştırmak istedik iki oyuncumuza. Yani bunun dışında bir şey yok. Yani konuşulanlara, yazılanlara, anlatılanlara çok fazla bu anlamda önem vermemek gerekiyor. Bugün de buraya getirmedik çünkü cumartesi günkü oynayacağımız maçta Uğurcan oynayacak ve İstanbul'da bıraktık. Bir tane de kaleci hocamızı orada bıraktık. Onunla beraber çalışmasını sürüyor. Cumartesi günü Uğurcan sahada olacak.